Merhaba, Mustafa Altioklar ben. Senaryo yazma tekniği derslerine başlamadan önce yazmakla ilgili çok önemli bulduğum bir iki noktayı başlangıçta paylaşmak istiyorum sizlerle. Yazmak. Başka insanların okuyacakları hikayeler yazmak. Ne kadar heyecan verici değil mi? Varsa sizin de böyle bir hayaliniz, sakın durmayın, koşun peşinden hayalinizin. Ve unutmayın, siz zaten bir yazarsınız. Evet, yanlış duymadınız. Çok klişe gibi gelse de kulağa, siz kendi hayatınızın akışını yazan bir yazarsınız. Herkes nihayetinde kendi hikayesini yazar çünkü ömrü boyunca. Yazın. Yazdıklarınıza ihtiyacı var dünyanın. Bakın, korona karantinası sürecinde ekmek kadar, su kadar çok tükettik filmleri, dizileri, değil mi? Hikayeler dinledik değil mi? Ekranlarımızda kitlenerek, yenilerine, yeni hayallere, yeni hikayelere, sizin yazacağınız hikayelere ihtiyacı var dünyanın. O nedenle yazın. Nasıl yazacağınızı ben öğreteceğim size. Ama önce şu üç soruya bir cevap arayalım. Bu süreç boyunca ne öğreneceksiniz? Nasıl öğreneceksiniz? Ve bu öğreneceklerinizi neden öğreneceksiniz? Ne öğreneceksiniz? O bende. Film senaryosunu nasıl yazacağınızın yöntemini öğreneceksiniz. Senaryo oluşturan yapı taşlarını, senaryonun kurgu birimlerini, senaryonun özet formlarını, karakter yaratmak kavramını ve dünyada en çok öne çıkmış senaryo yazma tekniklerini, metodlarını, yöntemlerini, şablon, cetvel diyelim, ne dersek diyelim adına, onları anlatacağım size. Ve bunlara ek olarak size bir de bir yazar ve yönetmen olarak otuz yıllık kişisel tecrübemle harmanlayıp demleyerek geliştirdiğim yeni bir senaryo yazma paradigması anlatacağım. sekiz perdeli plot. Peki nasıl öğreneceğiz? Yöntemimiz ne? Online eğitim kitiyle öğreneceğiz. Bununla birlikte isteyenler için canlı video konferanslar da olacak. Online kurslar şeklinde olacak bunlar. Bunlarla ilgili detayları lütfen web sitesine bakıp istediğiniz seçenekte ilerleyebilirsiniz. Peki neden sorusuna cevap arayalım. Neden yazmak istiyorsunuz? Neden senaryo yazmayı neden istiyorsunuz?
Çünkü yazmak için bir nedeninizin olması lazım. Düşüncelerinizi başka insanlarla paylaşmak için mi istiyorsunuz? Anlatacak çok hikayeniz olduğuna inandığınız için mi istiyorsunuz? Bin yıllık bir sırrı açığa çıkartmak için mi? Dünyayı değiştirmek için mi? Bir fark yaratmak için mi istiyorsunuz senaryo yazmayı? Kendinizi ifade etmek için mi istiyorsunuz? Para kazanmak için mi istiyorsunuz? Ünlü olmak için mi istiyorsunuz? Bu son ikisi de olabilir. Kısaca, eğer yazar olmak istiyorsanız yazmak için bir nedeniniz olmalı. Bir derdiniz, bir meseleniz olmalı. Neyi, neden yazacağınızı bulmak bu nedenle sizin sorumluluğunuzda. Nasıl yazacağınızın sorumluluğu ise işte o bende. Uzun maraton boyunca nelere bakacağımızı, neleri inceleyeceğimizi, neleri analiz edeceğimizi, hangi kavramlarla karşılaşacağımızı, yani kısaca içindekilerin neler olacağını göreceğiz. Bunları bir göz atacağız. Birinci bölümde senaryonun yapı taşlarını inceleyeceğiz. Bunun altında neler olacak? Biraz sonra göreceğiz onları. İkinci bölümde senaryonun kurgu birimlerine bakacağız. Üçüncü bölümde senaryonun özet formlarını gözden geçireceğiz. Ve son bölümde karakter yaratmak. Bu kavramı inceleyeceğiz. Şimdi bu dört büyük başlığımızın alt başlıklarına geçiyorum. Birinci bölüm neydi? Senaryonun yapı taşları. Senaryonun yapı taşları şunlardır. Manifesto, ana tema, karakter, motivasyon, çatışma ve öykü arkı. Bu kavramları inceleyeceğiz. İkinci bölüme geçtiğimizde, yani senaryonun kurgu birimlerine geçtiğimizde en büyük kurgu birimi olan perde. Ardından sekans, olay, sahne ve çekim gelecek. Üçüncü bölümde senaryonun özet formlarında logline, sinopsis, öykü arkı ve tretman ne demektir? Nasıldır bunların formları? Onları gözden geçireceğiz. Saydığım özet formlarından çok kısa bahsetmek istiyorum. Mesela logline. Logline terimi aslında bir denizcilik terimidir. Bir limandan başka bir limana giderken pusulanın olmadığı dönemde denizciler yollarını kaybetmemeleri için ya da teknelerinin hızını ayarlayabilmek için bu logline terimini kullan, kullanmışlardır. Aslında seyir çizgisi anlamına geliyor bu logline. Her kulaçta bir bir düğüm atarlar geminin içindeki bir kocaman bir iri bir makaradaki halata. Halatın ucunda bir kurşun vardır ağırlık. Gemi limandan ayrıldığı anda e, kurşunu denize atarlar ve çıkrık boşalmaya başlar. Gemi uzaklaştıkça açıla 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 ilerlerken her düğümü sayan bir tane eleman vardır orada. İşte o tayfa logline'ı tutan tayfadır. Bir de kum saati çevirirler. Diyelim ki bir saatte bir kum boşalacak tam olarak. Kum saati boşalana kadar Kaç düğüm geçtiğini sayar o eleman. Düğüm dediğimiz şey knot biliyorsunuz. Kaç knot, rüzgar kaç knot. İşte o knot o düğümden geliyor. Bu denizcilerin logline kullanarak hem gemilerinin hızını hem de kaç düğümden sonra, yani kaç kum saatinde kaç düğümden sonra kuzeybatıya yönlerini keşişlemeye dönmeleri gerektiğini vesaire daha önce tuttukları çetelere, defterlere bakarak yine yönlerini karanlık, aysız bir gecede bile bulabilmelerini sağlar. Böylece kayalıklara çarpmadan, sirenlere yem olmadan yollarını bulabilirdi eski denizciler. İşte bu logline terimi nasıl oluyor da senaryo terminolojisine giriyor? Şöyle, logline yazarın rotasıdır. Logline senaryonun rotasını gösterir. İşte özet formlar arasındaki en kısa özet formu olan logline'ın çıktığı yer burası. Anlatmak istediği şey de budur. Sinopsis ise bir tıp terimidir. Beyinden çıkan sinir hücrelerinin ucuca ucuca birbirlerinin uzantılarıyla birleşerek, e, grafikte de görüyorsunuz. Sinirin ucunun aksonunun bittiği yerde tık diye bir elektrik atlamayla diğer sinire elektrik akımı geçer. Ondan ona, ondan ona küçük atlamalarla gider. İki sinir hücresinin birleştiği aralığa, ucuca değdiği aralığa, değmediği, birbirine yaklaştığı aralığa sinaptik aralık denir. İşte sinaptik aralıklarda sinapslar yaparak çıt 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 diye ilerler beynimizden çıkan emir tırnak ucuna gidene kadar. İşte senaryo terimine döndüğümüz zaman senaryonun da atlama noktalarıdır sinopsiste yazılması gereken şeyler. Dördüncü ve son bölümde karakter yaratmak bölümünde Lacan ve karakter, Jung'un arketipleri ve bu karakterler, mitolojinin bugünkü karşılığı olan karakterler ve benim en sevdiğim bölümlerden birisi olan astroloji ve karakterleri göreceğiz. Şimdi bütün bunları ve biraz sonra sayacağım daha çok sayıdaki kavramın hepsini on tane örnek film üzerinden inceleyeceğiz. Bu on örnek filmimiz nedir? Şimdi bunlara bir bakalım. The Killing of a Sacred Deer. Yazarı da yönetmeni de Yorgos Lanthimos. İkinci filmimiz Amadeus. Yazarı Peter Shaffer, yönetmeni Miloš Forman. The Shape of Water. Guillermo del Toro yazarı ve yönetmeni yine Guillermo del Toro. Titanic filmi, yazarı da yönetmeni de James Cameron. Blank filmi, yazarı da yönetmeni de Krzysztof Kieślowski. The Matrix filmi, yazarı ve yönetmeni Lara ve Lily Wachowski kız kardeşler. Ee, A Beautiful Mind, e, Akiva Goldsman yazarı, Ron Howard yönetmeni. Black Swan, Mark Heyman ve Darren Aronofsky e, Yazarı ve yönetmeni. bin dokuz yüz on yedi filmine bakacağız. Sam Mendes ve Christy Cairns yazarları. Sam Mendes'in yönettiği bir film. Son filmimiz, onuncu film, benim yazdığım bir senaryo olacak. Bu senaryonun gelişim aşamalarını siz de şahidi olarak takip edeceksiniz. Peki şimdi bir büyük tabloda post-itler halinde hem şu ana kadar söylediğim bütün kavramları hem bundan sonra söyleyeceğim bütün kavramları teker teker yapıştırarak toplamda neler göreceğiz bir bakalım. Bunlara önce on örnek filmimizin Türkçe isimlerini bir kez daha söyleyerek başlamak istiyorum. Kutsal Geyiğin Ölümü, Amadeus, Suyun Sesi, Titanic, Beyaz, Matrix, Akıl Oyunları, Siyah Kuğu, bin dokuz yüz on yedi ve henüz filme çekilmemiş, yeni yazmakta olduğum bir senaryo. İstanbul'un Kanatları. Burayı ne kadar dolduruyoruz, neler yapacağız, bu uzun maraton boyunca hangi terimler, hangi başlıklara bakacağız? Bir kere her şeyi üstten şöyle bir görelim, sonra hepsine teker teker gireceğiz. Senaryonun yapı taşları. Neydi alt, baş, alt başlıklarımız? Manifesto, ana tema, karakter, motivasyon, çatışma. Geçelim kurgu birimlerine senaryonun. İkinci bölümümüz. Perde, sekans, olay, sahne ve çekim. Özet formlarına giriyoruz. Burada neler vardı? Logline, sinopsis, öykü arkı ve tretman var. Daha sonra karakter yaratmak kavramına giriyoruz. Burada Lacan ve karakter, Jung ve karakter, mitoloji ve karakter ve astroloji ve karakter başlıklarımız var. Bu çerçeve içerisinde baştan sona hep karşılaşacağımız bazı isimler var. Aristoteles, Freytag, Campbell, Vogler, Syd Field, McKee ve size anlatmak istediğim sekiz perdeli plot. Sonra denge, tetikleyici olay, kenetlenme, meydan okuma, orta nokta krizi, yeniden doğuş, ters köşe, twist, kriz doruğu, climax ya da peripetia ya da masanın altındaki bombasını göreceğiz. Hitchcock'un duvardaki tüfeğini göreceğiz. Çehov'un zaman baskısı nedir bakacağız. Diriliş ne demek bakacağız. Yakın plan, genel plan, storyboard, antagonist, protagonist, agonist, subplot, sahne başlığı, exterior, interior, günün zamanı ne demek, merkezi dramatik soru ne demek, what if sorusu ne demek, yani eğer sorusu ne demek, asansör zamanı ne demek, sıradan dünya, özel dünya, Ee, çatışmanın oluşumu, sınavlar yolu ne demek, tanrıçayla karşılaşma ne anlama geliyor, çatışmanın tırmanması ne anlama geliyor, baştan çıkartan etken ne demek, nasıl etkileyecek, maceraya çağrı, babayla hesaplaşma, dönüşüm ne demek, çatışmanın türbülansı ne demek, karakter arkı ne demek, karakter kapanışı ne demek, balinanın karnı ne demek, ne demek, ne demek, ne demek. Bunlar gibi pek çok terimi, pek çok kavramı bütün bu süreç boyunca yavaş yavaş öğreneceğiz. Korkmayın. Hepsini öğreneceğiz.